Yayınladığı bu harita Türkiye'de kuraklığın geldiği noktayı gösteriyor. Mavi ve yeşil rengin yerini artık kahverengi ve siyah tonlar almış durumda. Ülkenin büyük bölümü çok şiddetli ya da olağanüstü kuraklık kategorisinde.
Eskiden balıkların yüzdüğü gölde artık inekler otluyor. Yani Allah rahmet eylesin diyoruz. Sayın Hüseyin Özten, evet. Gerçekten hani kuruduk.
Kuraklıkla mücadele son dönemlerde iyice arttı.
Her gün haberlerde duyuyoruz. Türkiye'de barajlar kuruyor, akarsularda su seviyesi iyice azaldı ve maalesef bazı göllerimiz kurudu ve bazılarında seviyesi iyice azaldı. Peki ne oluyor? Türkiye kuraklık yaşıyor. Yani baktığımızda arkadaşlar Türkiye'de kişi başına 1350 metreküp su miktarı düşüyor. Türkiye su azlığı çeken ülkeler içerisinde ve su kıtlığı da 1000 metreküpün altında. Yani çok az bir zaman kaldı arkadaşlar ve maalesef bu şekilde bilinçsiz bir şekilde su kaynaklarımızı kullanırsak, aşırı vahşi sulama yaparsak tarımda maalesef su kaynaklarımız iyice azalacak ve su kıtlığı çeken ülkeler içerisinde yer alacağız. O yüzden bireysel olarak, ülke, devlet olarak hep birlikte ne yapmamız lazım? Su kaynaklarını verimli bir şekilde kullanmamız lazım ve özellikle arkadaşlar suyu israf etmememiz lazım.